Hepinize merhabalar. Bugün Roblox'ta Nico's Nextbot'ta nasıl ultra hızlı gideceğinizi göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk adım avatara gelip karakterinizi R on beş almak. Eğer R altı ise R on beş alın. R on beş ise de almanıza gerek yok zaten. Ben şimdi aldım. Sonra buradan body'den scale'e geliyoruz. Body'den scale. Sonra buradaki her şeyi en sola çekiyoruz. Bunun gibi yüzde doksan, yüzde yetmiş, yüzde doksan beş, yüzde sıfır. Böyle mini minnacık oluyoruz. Ondan sonra Roblox'ta Nico's Nextbot'a giriyoruz. Evet, şu anda oyundayım. Gördüğünüz gibi size nasıl ultra hızlı gittiğimi göstereceğim. İyi izleyin. Şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda baya baya bir hızlıyız. Bunny yaparsanız hızlı olursunuz. Ee, küçük olduğunuzdan dolayı, ee, işte doğal olarak daha çok ivme kazanacaksınız. Aa pardon, öyle değildim. İşte küçük olduğunuzdan dolayı daha hızlı gidiyorsunuz. Ve iyi yani. Normal bunny yapmadan daha hızlısı. Bu arada yeni botlar. Şu an beni yeni bot kovalıyor. Smile. Bak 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 nasıl da kovalıyor ya. Şu an nerede o Smile? Neyse, gördüğünüz gibi karşıda Obunga var ve Obunga'yı atlatmamı izleyin. Bak bak nasıl da atlatacağım Obunga'yı. Bak. Of. Aa, atlatamadık. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.